İyi günler sevgili takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere misler gibi harika bir kornişon turşu tarifiyle geldim. Bir de benim tarifimle deneyin. Her yıl yaparım. Her yıl tarif veririm. Sizlerle de paylaşmak istedim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifine geçelim. Ben altı buçuk kilo kornişon aldım. Onları bol bol yıkadım. Bir buçuk saat sirkeli suda beklettim. Ee, kornişonlarımız yerde olduğu için yetişirken arkadaşlar zirai kalıntılar, toprak, kum parçaları olabilir içinde. Salatamızın üstü tırtıklı olduğu için sirkeli suya basmanızı tavsiye ediyorum. Sirkeli su üzerinde barınan zirai atıkları ve kumları güzelce arıtacaktır. Güzel bir turşu yapmanızın sebebi e, güzelce yıkamaktan, bütün e, kumundan, isinden arındırmaktan geçer. Ben güzelce yıkadım defalarca, oraları size göstermedim. Şimdi hemen dip ve uç kısımlarını kesiyorum, temizliyorum. Ben kornişonlarımı bitirdim, suya bastım, sarımsaklarımı da hemen temizlemeye başlıyorum. Sarımsak, üç baş sarımsak kullandım. Sarımsaklarımızı suya basmamızın sebebi daha kolay temizlemek içindir. Daha kolay soyuluyorlar. Bu da size bir püf noktası olsun. Tabii ki bilenler vardır. Ben bazı ayrıntıları bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler sakın alınmasınlar bana. Kabukları hiç elinize yapışmadan kolayca soyulabiliyor. Ben soydum, hepsini bitirdim. Hemen ince ince doğramaya geçiyorum. Önceden hazırlama sebebimiz turşumuzu kurarken daha çabuk hareket etmemiz için. Gördüğünüz gibi benim bir kase unum, bir kase toz şekerim, bir kase limon tozum var arkadaşlar. Şimdi duyar gibiyim, un ne alaka diye. Ben bir şey demiyorum, bu kadar söylüyorum. Ben bu tarifi Edirne'de bir turşu ustasından aldım. on beş yirmi yıldır hep böyle yaparım. Herkes de her zaman der. Senin turşuların neden hiç erimiyor? iki yıl durduğu turşular var arkadaşlar. Son kavanozum kalmıştır. Dolabın gerisinde kalmıştır. İnanın asla erime yapmıyor. Kütür kütür oluyor.
Hemen elimle e, sarımsaklarımı da ilave ediyorum her kavanozun dibine. Elinizle koymaktan kaçınmayın arkadaşlar. El lezzeti diye bir şey vardır. Çok fazla kibarlaşmaya gerek yok. O da kaşıkla olsun, bunu da kaşıkla yapalım. Gerek yok. Sonuçta her zaman elimiz her şeye değiyor. El lezzetinin buradan geldiğine inanıyorum. Ben elimle koymayı tercih ettim. Hemen salatalıklarımızı kavanozumuza güzelce dizelim. Ben hemen sizlere iki tane kavanozumu doldurmayı göstereceğim. Sizin o güzel değerli vaktinizi çok almak istemiyorum. Ee, ince detayına kadar göstermek istediğim için zaten videom uzadı. Bana hakkınızı helal edin. Ama istiyorum ki herkes turşusunu güzel bir şekilde kurabilsin. Bir yandan suyum koydum, kaynıyor. Kaynak su işte olmaz, e, eritir turşuyu, yumuşatır. Asla arkadaşlar. Size burasını da göstereceğim suyumun nasıl kaynadığını. Yıllarca yaparım, hiç şaşmaz bundan. Hatta bazı arkadaşlarım kavanozları kaynatıyorlar. Ben öyle sevmiyorum. Daha böyle bir haşlama tadı geliyor bana. Ama bu yöntemle yaparsanız inanıyorum ki gerçekten bana dua edeceksiniz. İkinci kavanozumu da doldurdum. Ben şimdi hepsini doldurup geliyorum arkadaşlar. Güzelce sıkıştıra sıkıştıra doldurmaya gayret edelim. Gördüğünüz gibi misler gibi oldu arkadaşlar. Hemen hepsini doldurup geliyorum. Ben kavanozlarımı hazırladım. altı buçuk kilo kornişon salatalıktan on bir şişe kiloluk kavanozlarla çıktı. iki tane de minnaklardan çıktı. Bu kadar çıkıyor, kilosuna göre söyledim. Hemen üzerlerine elimle yine sarımsaklarını ilave ediyoruz. Belki bazısına koyduğum sarımsak çok gelebilir ama çok değil arkadaşlar. Siz evinize nasıl seviliyorsa yine de öyle yapmaya gayret edin. Hemen üzerine çay kaşığının ucuyla, benim e, limon tozum çok küçüklüğüydü arkadaşlar, ufalanmış. Onun için çay kaşığının ucuyla, eğer limon tozunuz iri taşlıysa üçer tane koymanız yetecektir. Bütün detaylarını size birebir veriyorum ve paylaştığım videoların açıklama bölümüne de bütün tariflerimin birebir yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Birer tatlı kaşığıyla şeker ilave ediyoruz.
Ve şimdilik turşuluk kaya tuzumuzdan birer buçuk yemek kaşığı ilave edeceğiz. Tam da buraya kadar seyrettiyseniz arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, çiçek olur veya tarifim hakkında farklı bir bilginiz, farklı bir öneriniz varsa bunu benimle de paylaşabilirsiniz. Veyahut sormak istediğiniz bir şey varsa bana yazarsanız gördüğümde kesinlikle sizlere dönüş yapıp cevaplayacağım. Minnek kavanozlarımıza da göz kararı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi benim turşularım bitti. Şimdi sirkesine sıra geldi. Hepsine kiloluk kavanozlara birer çay bardağı sirke ilave ediyoruz. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitredir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyum kaynıyor. Hemen suyumu da masama alıp şişelerimi doldurmaya geçiyorum. Ben bir yandan doldurmaya başladım. Oğlum da burada bana yardım ediyor. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Hemen kapaklarımı oğluma devredip erkek kuvveti. Yerken berabersek, iş yaparken de beraberiz biz oğlumla. Kapattığımız kavanozları hemen şöyle biraz çalkalayalım arkadaşlar. İçine kattığımız şekerimiz, tuzumuz, limon tozumuz erimesi, sirke falan hepsinin karışması için güzelce arada çalkalayıp öyle kaldıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir yerine atlamamaya çalışıyorum. O kadar net vermek istiyorum ki, gönülden diliyorum ki herkesin turşusu çok güzel olsun, gönül rahatlığıyla yensin. Ben hiçbir şeyimi hiçbir zaman için e, gizlemiyorum. Bilgilerim varsa her bilgimi herkesle paylaşmaya çalışıyorum. Yine de söylüyorum, bana sormak istediğiniz bir şey varsa yorum bölümünden yazarsanız sizlere dönüş yapacağım.
Ben turşularımı bitirdim arkadaşlar. Siz turşularımın güzelliğini izlerken ben videomun sonuna gelmek üzereyim. Yavaş yavaş sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket versin. Bitirdiğimiz turşularımızı sofra bezimizde tepsime aldım. Güzelce sarıyorum. yirmi dört saat sarılı olmasına gayret edin arkadaşlar. İyice soğuduğundan emin olduktan sonra saklamak istediğiniz dolabınıza kaldırabilirsiniz. Dediğim gibi bir yılda bitmeyen iki yılda dursa asla yumuşamayacaktır. Hepinize afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.